Aşk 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 yüzünden ızdıraba kul oldum. Ömrüm böyle tükendi, ne kadar zalim yıllar. Mecnun misali gurbet ellerde, ümitsiz sevgili. Hazır mıyız şimdi hep birlikte? Yalan dünya. Eller vurdu beni kurşuna, iki lafının tek anlamı. Harikasınız. Vermem seni ellere vermem. Allah şahidim olsun.
Üstüne dön demira, bir ayak üstüne dön demira.
Ee, Ben Yasemin Ay, Ordu Üniversitesi Sanat Tarihi öğrencisiyim. Ee, şenlikteyiz. Şenlik bayağı güzel, eğleniyoruz. Ee, rektörümüze teşekkürler.
Ordu Üniversitesi olarak böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Rektör Bey'e böyle bir şeyler bize yaşattığı için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Ordu'nun buna ihtiyacı var.
Ben sınıf öğretmenliği bölümünden Aleyna. Rektörümüze çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir program. Çok sağ olun.
Köfte çok güzel, gerçekten çok mutluyuz. Harika bir gün. Ee, öğrenciler çılgınlar gibi eğleniyor. İyi ki köfte var.
Merhaba, ben Zülal Zeynep Günay. Arkadaşım.
Bilge Akkol ben de.
Evet. Bence okulumuzun böyle bir etkinliğe ihtiyacı vardı. Bahar geliyor, yaz geliyor. Bizim için iyi oldu. Biraz bizim sınavlarımızdan önce de motive olmamızı sağladı. Rektörümüze çok teşekkür ediyoruz bunun için. Sen?
Uzun zamandır da böyle bir etkinlik olmasını bekliyorduk. Gerçekten çok iyi oldu. Umarım eee, devamı da gelir. Teşekkür ediyoruz.
Eğlencemiz nasıldı beyefendi?
Ee, çok güzel, çok başarılı. Devamını diliyoruz. Her masada varız, her zaman varız. Tebrikler.
Merhaba, Betül Eşit ben. Ee, İktisat bölümünden okuyorum. Ünye'den geldik buraya, servisle geldik. Rektörümüz bizi servisle buraya getirdi. Diğer tüm etkinliklerde de bunu bekliyoruz.
Ee, adım Dilek Karataş. Ben de Ünye'den geliyorum. İktisat bölümü okuyorum. Bugün etkinlikte çok eğlendik. Bu tarz etkinliklere gelmeye devam etmek istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Öncelikle merhaba, ben Can Kısa. Sinema Televizyon dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün okulumuzun bahar şenliğindeyiz ve çok eğleniyoruz. Buradan rektörümüze, Sağlık, Kültür, Spor Daire Başkanlığı'na çok teşekkür ederiz. İyi ki varlar, iyi ki bu şenlikler devam ediyor. Teşekkür ederiz.
İsmim İbrahim Durmaz. Ünye İktisadi ve İdare Bilimler Fakültesi İktisat dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ünye Ombudsmanlık Kulüp Başkanı İbrahim Durmaz'ım. Ee, burada bizim için Sayın Rektörümüz Ali Akdağ'ın düzenlemiş olduğu bahar şenlikleri için ilk önce Ali Akdağ'ın rektörümüze teşekkür ederim. Akabinde bu güzel organizasyonda bizler emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, buraya gelip bizlerle beraber olan bütün halkımıza, gençlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
E,
Bugünkü etkinlikler çok güzeldi. Horonlar teptik, halaylar çektik. Ee, çok mutluyuz. Devamını bekliyoruz rektörümüzden. Bu kadar. Teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Mert Şahin. Ee, üniversitemizde bugün Bahar Şenliği vardı. Ee, güzel ilerliyor. Horonlar, e, Karadeniz yöresine ait şarkılar falan güzel ilerliyor. Keşke üniversitemizin e, sanatçısı Semih Cenk de çıksaydı bugün ama aramızda yok. Ee, rektörümüze teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ben Selin Keskin, İngiliz Dili ve Edebiyatı üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün bahar şenliğimiz var ve çok eğlenceli, çok güzel. Rektörümüze teşekkür ediyoruz. Harika bir gün.
İsmim Recep Can Kartal. Ee, okul öncesi öğretmeni üçüncü sınıf. Bugünkü etkinlik ilgili e, rektörümüze öncelikle teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımla çok eğleniyoruz. Eğlenceye devam.
Kalbimde tahtın sahibi ol. Senin gülen yüzüne kurban. Dün gece bir kar. Türkan yok mu? Yine öptüm beni
Senin de kalbini çalsın başkaları gibi. Langıdı lak lak langıdı lak lak samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 eve güveci. Göze aldım her şeyi tabii. Niye boş bulundum sanki diye kendine sorarsın ya.